Merhaba canım yavrularım. Yeni bir konuyla yine birlikteyiz. Konumuzun adı kesirler. Bütün çilek, bütün nar. Tam, tam. Bölünmemiş, parçalanmamış olanlara tam diyoruz. Bütünleri farklı sayılara bölüp onları kesir olarak ifade edeceğiz. Gördüğünüz gibi bir bütünü ortadan tam ikiye eşit olarak bölersek bir parçasına ikiye böldük, bir parçasına yarım diyoruz. Yarım. Aynı bütünü bir kere daha bölersek, yani dörde bölmüş oluyoruz. Bir parçasına ise çeyrek diyoruz. Bütünü ikiye böldük. Bir parçasına yarım diyoruz. Bütünü dörde böldük. Bir parçasına çeyrek diyoruz. Evet, bütün bölünmemiş, parçalanmamış. Bütün nar, bütün nar. Yarım, iki eş parçaya bölünmüş, bir parçasına yarım diyoruz. Çeyrek, bütün dört eş parçaya bölünmüş, bir parçasına çeyrek diyoruz. Dörde bölünmüş, bir parçasına çeyrek diyoruz. Bir varlığın bölünmemiş, parçalara ayrılmamış haline bütün denir. Tam, bütün, bölünmemiş, parçalanmamış halidir. Elmayı iki eş parçaya böldüğümüzde ikiye böldük, bir parçasına yarım diyoruz. Bir bütünü iki eş parçaya böldüğümüzde elde ettiğimiz her parçaya yarım denir. Yarım elma. Örneğin evde bir tane elma var. Misafirliğe arkadaşınız geldi. İkimiz de elma yiyebilmek için elmayı eşit olarak tam ortasından ikiye böleriz. Yarım elma ben, yarım elma da arkadaşım yemiş olur.
Buna kesir sayısı diyoruz. Aşağıdakine payda, yukarıdakine ise pay diyoruz. Payda o bütünün kaça bölündüğünü gösteriyor bize. Pay ise bu bölünen eş parçalardan kaç tane alındığını gösteriyor. Okurken yukarıdan aşağıya okuyoruz. 1 bölü 2. Aşağıdan yukarıya doğru da okuyabiliriz. 2'de 1. 1 bölü 2, 2'de 1. Siz de söyler misiniz? 1 bölü 2, 2'de 1. Aynı şekilde bunu da birlikte okuyalım. 1 bölü 4, 4'te 1. Bir kere daha okuyalım yavrularım. 1 bölü 4, 4'te 1. İstediğimiz şekilde okuyabiliriz. Şimdi birlikte biraz çalışma yapalım. 1, adını yazalım. Pay. Bir parça alınmış. 2, payda. 2'ye bölünmüş ve bir parçası alınmış. Yani yarısı alınmış. Biz de şekilleri iki eş parçaya bölerek yarısını boyayacağız. İstediğimiz şekilde bölebiliriz ama kuralımız ne? Parçaların birbirine eşit olması. Evet, ikiye böldük. Yarısını boyadık. İkiye böldük. Yarısını boyadık. Buna tarama işlemi diyoruz. Daha çabuk yapabilmek için ikiye böldük. Yarısını taradık. Evet, ikiye böldük. Yarısını önce ikiye böldük. Sonra bir parçasını aldık. Yani bütün şekillerin yarısını almış olduk. Aşağıdaki şekillerden hangisini kesir olarak ifade edemeyiz diye soruyor bize. Şimdi bakalım. İkiye bölünmüş. Aşağıya yazdım. Bir parçası alınmış. Evet, bakıyorum. Eş bölünmemiş. Bu yüzden bunu kesir olarak ifade edemem.
1, 2, 3, 4'e bölünmüş. Bir parçası alınmış. Çeyrek. İki eş parçaya bölünmüş. Bir parçası alınmış. O yüzden bunu kesir olarak ifade edemem. Nedeni ne? Eş parçalara bölünmemiş. Eş parçalara bölünmemiş. Bir bütünü 4 eş parçaya böldüğümüzde elde ettiğimiz bir parçaya çeyrek denir. 1, 2, 3, 4'e bölünmüş bir parçasına çeyrek diyoruz. 1, 2, 3, 4'e bölünmüş, çeyrek parçası yenmiş. 1, 2, 3, 4. Bir bütünde 4 tane çeyrek vardır. 4 tane çeyrek de bir bütün eder. Şekilleri 4 eş parçaya ayırarak çeyreğini boyayınız. Şekillerimizi 4'e bölüyoruz. Önce 2'ye bölelim. Sonra evet, bir parçasını boyuyoruz. 4'te 1 çeyrek. 1 bölü 4. Evet, şimdi bunu da bölelim. 1, 2. Böylece 4 eş parçaya bölmüş olduk. Bir parçasına çeyrek diyoruz. 4'e bölelim. Bir parçasına çeyrek diyoruz. İstediğimiz parçayı boyayabiliriz. Burada kuralımız parçaların birbirine eş olması. Eş parçalar şeklinde bölmek kuralımız. Boyuyorum, öğreniyorum etkinliğinde sıra. 1 bölü 1. Hiç bölme diyor. Ve hepsini tarıyoruz birlikte. Bu bir bütün. Çeyreğini göstermemi istiyor. İstediğim bir parçayı 4'e bölünmüş bir parçasını tarıyorum. Yarısını istiyor.
Evet, ikiye bölünmüş bir parçasını boyuyorum. Yarısını boyamış oluyorum. Bütün, tam, çeyrek ve yarım. 4 tane çeyrek, 1, 2, 3, 4 tane çeyrek bir bütün eder. Bir bütün eder. 2 tane çeyrek yarım eder. Etkinliklere geldi şimdi sıra. Yarımları sayalım hep birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane yarım var. Ve bunun kaç tane bütün ettiğini soruyor. 2 tane yarım, bir tane bütün. 1, 2, 3, 4, 8 yarım, 4 bütün eder. Yine yapalım birlikte. Yarımları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yarım var. Bir bütün, iki yarımdan bir bütün, iki bütün, 3 bütün eder. 6 yarım, 3 bütün eder. 8 yarım, 4 bütün eder. 6 yarım, 3 bütün eder. Kaç bütün var? 1, 2, 3. 3 bütün yarım olarak istiyor. 3 bütünü de 2 eş parçaya ayırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yarım eder. Bütünleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bütün ve bunları ikişer sayarsak 2, 4, 6, 8, 10. 10 yarım eder. Bir bütün 2 yarım eder.
2 bütün 4 yarım eder. 4 yarım 2 bütün eder. Şimdi şekillerden giderek bize verilen soruyu cevaplamayı birlikte yapacağız. Bir bütünümüz var. 4 eş parçaya bölünmüş. 4 eş parçaya bölünmüş. Çeyreğini istiyor bizden. 20 elma var. 20 elmanın çeyreği kaç tanedir diyor soruyor. 20'yi böldük 4'e. Bir parçasını aldık ve sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 20'nin çeyreği 5 tanedir. 20'nin yarısı kaç tanedir? Bu kez 2'ye böldük. Hepsini sayacağız. Buradakileri istiyor bizden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20'nin yarısı da 10 tane elmadır. Bölüyorum, öğreniyorum. Bir tam, bölmemize gerek yok. Hemen tarıyoruz. Bir tam, bölünmemiş, parçalanmamış. Yarısını istiyor benden. Tam ortadan bölüyorum ve yarısını tarıyorum. Yarısı bu. İkiye bölmemi istiyor ve iki parçayı taramamı istiyor. Yani 2'de 2 bütün, tam demek. Şekil olarak da böyle gösterebiliriz. Bir bütün 4'e bölünmüş bir parçasına çeyrek diyoruz. Bir bütün iki yarım eder. Bir bütün 4 çeyrek eder. Aynı zamanda iki yarım da 4 çeyrek eder. Bir bütünde iki tane yarım var. İki bütünde 4 tane yarım var. 3 bütünde kaç çeyrek var? Bir bütünde 4 çeyrek olduğuna göre 4 artı 4 artı 4. 4, 4 daha 8 artı 4, 9, 10, 11, 12.
12 çeyrek eder. 3 bütün 12 çeyrek eder. Dersimizi tamamlayalım akıllı çocuklarım. Parçalanmamış, bölünmemişlere bütün diyoruz, tam diyoruz. Tam ortadan iki eş parçaya ayırmışsak her bir parçaya yarım diyoruz. Bir bütünde iki tane yarım var. Bütünü dört eş parçaya ayırdığımızda her bir parçaya çeyrek diyoruz. Bir bütünde dört çeyrek var. Bir bütün iki yarımdır. Bir bütün dört çeyrek. Bir yarımda iki çeyrek var. İki yarımda dört çeyrek var. Bütün, yarım, çeyrek. İki yarım bir bütün eder. İki yarım eşittir bir bütün eder. Dört çeyrek bir bütün eder. Böylece kesirleri öğrenmiş olduk. 1 saat 60 dakika, yarım saat 30 dakika, çeyrek saat 15 dakika gibi bilgileri de tekrar ederek pekiştirebiliriz. Bir sonraki dersimde görüşmek dileğiyle hepinize başarılar diliyorum. Hepinizi özlemle öpüyorum canım yavrularım.